Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS oynayacağız. Eğlenceli bir video olacak. Atlamadan zıplamadan izleyin. İzleyin değil, izlemeyin. Arkanıza yaslayın, izleyin. Yaslanın, izleyin. Hadi maçımıza girelim. Alırım maçı.
The league match is about to start. Who will take all 3 points?
Lan ne yaptın ya?
Nice pass.
Bayreis verdi pasını Marty'ye. Marty, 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 Marty atamadı.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ya atamadı, biliyorum zaten ben ilk dakikalarda gol atmam imkansız gibi.
Shot on target. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
Ne atacak, koş. Onu atmadı. Ne yaptı lan o? Ne yaptı az önce?
Throw in here. Short throw.
Walker. Korner ya.
Can they make something of this?
Oraya doğru.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Kaptırdık topu, iyi mi? Uy, geri aldık topu.
Here's his chance.
Hoppa. Gol!
He struck at such a time here to put his team in front.
Devlin! <laughs> Çok güzel bir gol atıyor Devlin.
Fantastic goal.
Hadi devam edelim. Ya onu atacak zannettim de.
To his teammate.
Hadi Kornik, Kornik ne bakıyorsun Kornik.
This is Thompson.
Uf, alsaydınız o topu mük olacaktı ama almadığınız için.
He dribbles the ball forward.
Bu arada ben bir video çekmiştim, tamam mı?
He's taking the ball out wide.
O video 15 dakikadan uzun olduğu için videoyu kabul etmediler.
Passed inside.
Yani sildiler videoyu şeyden. O yüzden
Booted forward by the keeper.
ben şimdi bir daha bir video çekiyorum da.
Well
Kaptırdılar adamlar. Marty. Marty. Marty Kornik'in önüne saldı.
in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Gol!
His first goal for the club.
Kornik!
What a moment.
Kornik! Mükemmel bir gol atıyor Kornik.
Closer look at that goal now. A missed challenge there.
Onlara değdiği için
This is Rose.
Koş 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 koş.
That's nicely played.
Ona niye şey yaptınız ki? Onu nasıl alamadın ya? Şimdi gole gidiyorlar.
Great dribbling.
Devlin sen. Aa, kaleci.
Keeper takes control of the ball.
Tık kaleci. Valker'e gitti ama Valker'e önüne adamı geçtirdiği için.
He's headed the ball forward.
İyi. Ne yapıyor bunlar?
This is Thompson.
Hocam çıkmadı mı? Hocam o çıktı bak. Çok belli.
Oh, confident defending.
Martin'in tam önüne var ya. Martin'in tam önüne. Marty koşuyor. Marty. Marty.
Is this a goal?
Marty. Marty!
Oh, it's gone in. And his hard work and determination have paid off there as he finds himself.
Marty mükemmel bir gol Marty. Ama orada havadan devlimle bir havaya doğru bir vurdum. Ama tam 90'a attım bu golü.
Well, that's it for the first half then.
İlk yarı 3-0.
Defending has been questionable at times. Some stern words from the manager in the interval, I imagine.
Reklam çıktı, pardon.
So we're underway. Let's see what the next 45 minutes brings.
Oo, var ya bir tane videoda biliyorsunuz DLS oynuyordum.
He loves to run with the ball.
Adam aynı hatayı iki kere yaptı.
He slid for the ball.
Öf, alamadım ama taç attılar.
Throw taken long.
Devlin sen de o. Devlin. Devlin kaptırmadı bana. Kornik.
Cornick with the ball.
Kornik. Kornik. Marti'ye salamadı Kornik.
Oh, well intercepted. A badly mistimed challenge there.
Ah, kim?
Oh, he can't have any complaints there.
Rogen Marty.
It's a yellow card.
Hocam ya topa kaydım. Topu çektiği için böyle şeyler. Nasıl oğlum orada kim var lan Allah aşkına, bizim adam alır ya. Babalar sözünü tutar. Asınır. <laughs> Bu ne lan? Hoppa, simit kaldık. Adama attı bildiğim pası ya.
It on.
Gol atamadık şu ana kadar.
Striker's ball.
65. dakikalar. Böyle al. Kaptırmasan da olmaz değil mi? Atlatamadım, ben de havadan attım o şeyimi. Lan bir çekil la ya. Kaptırdık işte ya. Of.
He dribbles the ball forward.
<laughs> Lan durduk yere adama kaydık yanlışlıkla.
Great dribbling.
Hocam topa müdahale ne?
That was a terrible challenge. The ref won't like that.
Allah aşkına hocam bir durun ya.
It's a yellow card. No arguments there from the player.
Hadi vur. Çok gol atarsın.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Hiç kimse etmeyecek de. Oha! Nereye dikti adam belli.
Control now. The game is surely wrapped up.
Attı adam pası.
Played in field.
Moving down the flanks here. He's found an opening. And that's well over.
Ya sakatlamış mı adam?
Badly injured.
Hadi devam edelim biz şeyimize.
A long leap from the goalkeeper.
Aldın onu. Onu da alamıyorsun. Yuh. Yuh.
Finds his teammate.
Ya yuh yani, bir şey demeyeceğim.
He's showed a bit too much to the opposition there.
Duruyorsun.
Roger.
Marty. Marty.
Well tackled by Rose. Is this the moment?
Ya senin ben atacağım topa tüküreyim.
Coming on to replace the injured player. Time for a fresh player to enter the fray.
Versen at hadi versen. Ben de o top. Adamlar
Is this a goal?
ya gol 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 gol. 90 artı 4'te.
Goals are flying in here, and they'll be chuffed with adding another.
4-0 sapladık. Maç bitti ya. Salacağım adamlar zaten bir şey yapamaz.
They thrashed the 4-0.
Baksana maç başlar başlamaz.
Stunning victory.
Hemen bitti. Hadi devam edelim, bir tane daha maç oynayalım, sonra videoyu bitirelim.
The league match is about to start.
Hadi geç buraları, geç buraları.
Who will take all 3 points?
Bailey verdi pasını. Marty, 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 coşuyor Marty, coşuyor.
Now Roger. He loves to run with the ball.
Hocam. Senin ben hocam.
He dribbles the ball forward.
Marty aldı topu bir daha. Marty senin ben...
Defending there.
<laughs> Marty abi yapma ya. Çok iyi oynuyorsun ama paslarım böyle çalımlarım falan güzel olsa.
Taking it short.
Kim attı o topu? Bir kayacağım. Kırmızı kart. İşte kırmızı kart diyecek.
Foul. The referee's looking animated. He liked what he saw.
Adama dibine kadar geldim ya.
He failed to connect with that tackle.
Onda alamıyorsanız yani bir şey demeyeceğim ya.
Good interception.
Marty, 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 Marty coşuyor Marty bugün coşuyor.
He's got the ball at his feet.
Marty bak. Marty sana atmakta pişman ettirdin ya. Ne yapıyorsun anlamıyorum ki.
That's nicely played.
Ses gelmedi kesin de neyse. Koş koş, çıkartma o topu, çıkartma, çıkartma o topu ya.
Gone out of play.
Taç istemiyorum ben ya.
Adam tam gözünü atmışız da.
Nice pass.
Ha, ona sal ya. Marty bir şey yapamadı. Abi herkes atsam hata yapıyor.
And back to the goalkeeper.
Bu ne ya? Kendi adamıma kayarsam ne olur?
Oh, that's well played.
Oğlum topu al, o topu al, topu al, topu al. Ondan da kaç.
Oh, this is crisp passing.
Onu alamıyorsanız yani bir şey demeyeceğim abi. Bu ne lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ha?
Fine tackle by Walker.
Buna da kal.
That's a terrible tackle.
Hocam ha topa müdahale. Gerçekten topa.
The referee brings out a second yellow card, and he'll play no further part in this game.
Hocam bir git ya. Allah aşkına bir git hocam ya. Sinir oldum ya bu maça. Ver lan şu topu.
Is this the moment? Nodded on.
Şimdi, aha adam bir daha pas atarsa.
This player's taking charge and moving down the flanks. Great dribbling.
Hocam itti kayacaksın adam.
The shot's on. Oh, the referee didn't hesitate there.
Penaltı. Ah.
It's a penalty.
İmkansız maç yapıyoruz.
And he slots it home. Great precision. He sent the goalkeeper the wrong way.
Şu an bizim gol atmamız %0.
Now Roger. Cornick with the ball. Surely now.
Oğlum bir git pasına tüküreyim abi ya. Bir dur lan. Bir dur ya. Üf. Sinir oldum var ya bu maça.
The home team's game plan has gone out of the window
Allah Allah. Doğru düzgün oynamıyorsunuz ya.
Felix ve Robbie Williams sunar.
Aa, adamlar gol attı.
Kedi olmak bir harika.
Alamadığımızda. Kaymak zorunda bıraktığınız için.
after that sending off. Can the other side use their advantage in the second half?
Çok sinirlendim ya.
Some really fluid passing on display.
Eline geçin ne olur. Geriye artık.
Oh, a chance now.
Kimi soksam kötü oynuyor oğlum. Ya gideceğim ben oynayacağım.
He loves to run with the ball.
Adamlardan daha iyi.
And he's clearer the defence, but can he finish it?
Gol atmasın.
It's off the bar.
Kimi koysak bu varmış, bunu koy. Çok adam kendi başına gidiyor oğlum, bir şey yapamıyorsunuz ya.
The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge.
Yenildik bu maç. Ne halt ettiniz yenilerek de. Ya salıyorum ya. Gol. Gol gol ya. Salıyorum ben.
They're already losing. They don't want to go further behind.
Gol attılar.
So they best get this away And it's opened up here.
Ya ne yapıyorsun ya? Gol atamadı ya. Kaptırma. Yenildik. Baksana adam çalım yiyormuş ya.
What a chance.
O sonunda son. Sonunda son dakikalarda.
Let's take a closer look at that goal now. It looks like the manager has some changes in mind.
Kızdım ama neyse, attınız golü. Gönlümü aldınız.
Played to his teammate.
<laughs> Kırmızı kart.
Oh, he'll have to watch himself.
Sarı kart.
He's received a booking.
White, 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 white. Alırdın o topu ama. Kim var orada Allah aşkına?
It's a throw in.
Aa, birisi çok yorulmuş.
And the coach is changing things round.
Ya ne yapıyor? Tövbe estağfurullah. Oğlum.
Ah, good passing on display.
Aldık maçı, aldık maçı, aldık maçı. Helal. Çok güzel pas, adamsın.
So well. He's got the goal in his sights.
Gol gol. Sonuncu dakikalarda 2-1 yaptım. Gol gol gol.
And they hold on to this lead though. Subs are coming on and changes are being made.
Ah. Hata yapacaklardı az önce. Biz aldık maçı, aldık ya.
Well cut out.
O pasa kızarım bak. O pasa kızarım. Helal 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 helal.
Good clean challenge.
Lan oğlum topun. Adam atıyor topu. Topun arası. Fake yiyorsunuz var ya hepiniz. Bitti bitti, salacağım. Hocam çıkmadan bitirseydiniz. Yes, bitti.
There's the final whistle. It ends 2-1 today.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.